Eğer hayatında birçok şeyi çok yoğun bir sosyal ortamda yaşıyorsan, sürekli televizyon izliyor, internetten çıkmıyor ve sosyal medyada, Instagram'da, Twitter'da, YouTube'da, TikTok'ta akşama kadar telefon elinde yaşıyorsan kendine bir gelişim alanı yaratmışsın diyemezsin. Çünkü birçok kişi kendini geliştirebilmek adına internette araştırma yapmayı ya da başkalarının paylaşımlarını okumayı bir gelişim olarak algılayabiliyor. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Eğer kendini duygusal anlamda, bakış açısı, hayat mantalitesi anlamında geliştirmek ve güçlendirmek istiyorsan mutlaka kendinle yalnız kalabileceğin, kendini ve ruhunu dinleyebileceğin zamanlar yaratmalısın. En azından günde 20 dakikayı kendine ayır. Hiçbir şeyle ilgilenmeden, hiçbir teknolojik ürünü eline almadan o anı kendine odakla ve kendini düşün. Ve elbette ki kitap okumalıyız arkadaşlar. Eğer sosyal medyanın içindeki okuduğun, öğrendiğin bilgileri gerçek bilgi olarak düşünüyorsan bu kocaman ve büyük bir yanlış bilgidir. Mutlaka kitaplarla arkadaş olmayı denemelisin. Duygusal olarak gelişebilmek adına yararlanabileceğin en kıymetli aktiviteler kendinle baş başa olmak, meditasyon yapmak, kitap okumak, belki bir çiçekle ilgilenmek, belki bir hayvan beslemek.